Merhaba değerli öğretmenlerim. Bugün sizlerle Google Bard yapay zeka aracı üzerine konuşacağız. Google Bard ile neler yapabiliriz? Yeni bir kavram hakkında araştırma yapabiliriz. Bu konunun öğrenimi hakkında bilgi alabilirsiniz. Nasıl daha kolay öğretebilirim kısmında e, basit sorularla e, aradığınız cevaplara ulaşabilirsiniz. İlkokul öğretmenlerimiz için de P Y P sergi süreçlerinde öğrencilerinizi bu aracı kullanmaya yönlendirerek araştırma yapmalarını daha kolay bir hale getirebilirsiniz. Ve daha kolay hale getirmekle birlikte de doğru bir bilgiye ulaşmalarını da sağlayabiliyorsunuz. Google Bard diye internette arattığımda buradaki çıkan ikinci sekmeye tıklıyorum. Benim mail hesabım girili olduğu için otomatikman girdi. Sizde girmezse de mail hesabınızda giriş yapabilirsiniz. Gmail hesabınız ile girebilirsiniz. Burada daha önceden konuştuğunuz kısımları burada görebiliyorsunuz. Burada kavram araştırması yapabiliriz. Örnek verelim. onuncu sınıf fizik dersinde eleştirel düşünme etkinliği yapacağım. Bununla ilgili bana örnek verir misin? Sorumu sorduğumda bana cevap verecektir. Büyük ihtimalle gördüğünüz gibi bu etkinliği yaratıcı bir hikaye ile tasarla. Belirli komutlar var, onları giriyorum ve bu şekilde istediğim çıktıyı elde edebiliyorum. Gördüğünüz gibi bunu da yaratıcı bir hikayeye çevirdi. Başka bir sınıf düzeyini ele alabiliriz. Konusu için birinci sınıflar kendimizi tanıma konusu için oyunlaştırma planı yazar mısın diyorum.
Gördüğünüz gibi. Bu çok karmaşık geldiyse bunu bir de tabloya dök diye belirteceğim. Bakalım nasıl bir cevap verecek. Gördüğünüz gibi bu şekilde tabloya döktü ve bunu Google Bard, Google'ın bir ürünü olduğu için aynı şey, zamanda e-tablolara da aktarabiliyorsunuz. Bunu da söylemiş olayım. Yani buraya tıkladığımda e-tablo oluşturuluyor diyor. Sizin Drive hesabınıza e-tabloları aç dediğimde gördüğünüz gibi yazmış olduğum soruya karşılık bana hazırladığı tabloyu Excel'deki e-tablolara dökmüş oldu. Bu şekilde. Bana yapay zeka bağlantılı sosyal bilgiler dersi ile ilgili proje fikri verir misin? Bunu yazdım. Cümle biraz düşük. Cümle düşüklükleri olsa da kendi içerisinde bulunan metin modeliyle birlikte sizin yazdığınızı kendine göre algılayıp, düzenleyip ona göre uygun cevabı veriyor size her zaman. Bu açıdan da gayet iyi çalışan bir yapay zeka aracı olduğunu söyleyebiliriz. Burada gördüğünüz gibi proje fikrini veriyor ve projeye ait hedefleri, işte projenin nasıl bir şey olacağını, neler yapmamız gerektiğini bize söylüyor. Nasıl bir sunum yapmamız gerekiyor, sunum içerisinde nelere yer vermemiz gerekiyor gibi detayları burada yazmış. Bunun gibi yapabileceğiniz çok fazla şey var. ChatGPT gibi düşünebilirsiniz bu aracı. Ama ChatGPT'den farkı şu. Kavram araştırması yaptığınızda altta size gidebileceğiniz güvenli internet sitelerinde belirtiyor. Ve siz onlara tıklayarak da farklı farklı kaynakları görebilirsiniz. Bir tane kavram ekleyelim buraya. Multidisipliner olma ne demektir dedik ve bize burada örnekler verdi tek tek. Gördüğünüz gibi. Burada bak Google'da ara kısmı var. Google'da ara dediğimde multidisipliner olma basıyorum.
Karşıma diğer Google sayfaları çıkıyor tek tek. Bu şekilde kullanabileceğiniz çok fazla yöntem var. Özellikle çok zor bir konularda oyunlaştırma yapmanızda fayda var. Ee, bu sizin hem öğretim yaparken işinizi kolaylaştırır, aynı zamanda öğrencinin algılama, anlama düzeyini de arttıracağını düşünüyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize kolaylıklar diliyorum.